Günaydın. Mutlu sabahlar ve iyi haftalar diliyorum. 56 saatlik ev hapsinin ardından bugün görece olarak bir parça daha özgür bir haftaya başladık. Ama her zaman şunu derim, özgürlük bizim çevremizdeki koşullarda değil, özgürlük bizim içimizdedir. İçimizde yaşattığımız dünyamız, algımız ne kadar rahat, hafif ve hayatı kabullenici ise o kadar hafif hissederiz kendimizi. Söz hafiflikten açılmışken bu sabahki nefes çalışmamızı hafifletici bir bedensel harekete dayanan nefes şeklinde düzenledim. Buna hepimizin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. O zaman hemen başlayalım. Dilerseniz benim gibi böyle bir koltuğa oturup şöyle rahat bir bağdaş kurabilirsiniz. Dilerseniz yerde olabilirsiniz. Dilerseniz yine bir sandalyede koltuğun ucunda ayaklarınız yere basar şekilde olabilir. Ama her zaman dediğim gibi ne yapıyoruz? Karnımızı içimize doğru çekiyoruz. Bir parça geriyoruz. Omurgayı yukarı doğru yolluyoruz. Ve elleri dizlerin üstüne koyarak önce sadece nefesimizin farkına varıyoruz. Nefesin farkına varmak ne demek? Gerçekten de somut anlamda nefesi bir kanlı canlı bir varlık gibi hissetmektir. Bunun için burun deliklerimize odaklanıp şöyle bir dışarıdan gelen havanın yarattığı etkiyi bir izleyelim. Göreceksiniz hava bir parça serin olarak burun deliklerimizde dokunuş yaratacak. Bu serinliği içine çek, doldur, bırak burun boşluğundan boğazına, boğazından soluk boruna ve göğsüne kadar insin bu nefes. Eller dizlerin üstünde sadece nefesi izle şu an. Verirken nefesi karnını hafifçe içeri doğru gönder ki tam olarak boşalsın. Buna biz yeni gelen havaya, nefese alan açmak diyoruz. Karnını ne kadar kuvvetli içeri çekersen ve ne kadar içindeki havayı derin olarak boşaltırsan yeni gelen alan o kadar açık olacaktır. Birkaç kez daha uygulayalım. Nefesi al ve ver. Evet ve şimdi başlıyoruz. Eller dizlerin üstündeydi. Nefes alırken kolları dirseklerden bükerek, evet el parmakları içeri doğru baksın. Hafifçe omurgamız gergin öne doğru küçük bir eğimle konumlandı. Nefesi verirken hafifçe eğil. Çok hafif. Al nefes.
Yüksel, omurgan hizaya gelsin. Verirken karnını içeri gönder ve ileri doğru uzan. Al. Ver. Ve şimdi nefes alırken kolları yukarı doğru yolla. Kollar çaprazda açılsın. Verirken nefesi sağa doğru dön. Elin dizde. Al, yukarı doğru uza. Ver. Sola doğru. Nefes al, uza. Bir tur daha yapalım bunu. Ver nefesi. Tatlı tatlı omurgamızı esnetiyoruz. Ver. Ve nefes al, ortaya gel. Nefesi verirken çenen göğsüne yaklaşırken ellerin de dizlerin üstüne insin. Şu şekilde. Sırt gergin. Kollar dirseklerden gergin, çene göğüste al. İyice açıl, hatta bedenin ön kasları öyle bir açılsın ki hafifçe arkaya doğru bükülsün omurgan. Ver. Öne kapan kollar gergin, çene göğüste. Tamamen omurgaya odaklan. Al nefes, yüksel. Ver nefes, bükül. Ve büküldüğün noktada kollarını önde birbirine paralel hale getir. Elleri kenetle ve avucunu dışarı doğru çevir. Nefesi al. Bu şekilde yüksel. Evet. Ver nefesi. Koltuk altların ve sırtını izle. Kürek kemiklerin açılsın. Al nefesi, yüksel. Ve verirken nefesi avucunu başının arkasına yerleştir. Nefesi al derin. Verirken sağa doğru esne. Bedenine şöyle öne doğru çevirme, yanal olarak esne. Sol yan iyice esnesin. Al, ortaya gel. Ver. Diğer yana. İkişer kez de burada yapalım. Ver. Her nefes alış ortada. Nefes verirken sağa sola. Evet, al nefes, ortaya gel. Verirken ellerini iki yana doğru aç ve nefesi al, arkada kolları kenetle. Olabildiği kadar kenetle, kürek kemiklerin yaklaşsın. Nefesi al. Verirken öne doğru bırak bedenini. Ve burada kalalım. Karnına odaklan, kollar geride. Şimdi bu şekilde kollarınız gergin durmuyorsa şöyle de tutabilirsiniz. Bu hiç önemli değil. Önemli olan nokta kürek kemiklerini birbirine yaklaştırarak göğsümüzü açmak ve sırtımızı rahatlatmak. Göbek deliğini hisset. Nefes alırken karnını doldur, şişir, verirken nefesi çek içine. Al nefes.
Doldur karnını ver, sonuna kadar boşalt ve şimdi nazikçe doğruluyoruz nefes alırken. Omurgan hizada, verirken nefesi eller dizlerin üstünde. Gözlerini kapat ve başının tepesinden kuyruk sokumuna kadar. Nefes alıp verirken bedenin gevşeme ve hafifleme duygusunu genişlet. Her nefes verişte daha hafif ve daha özgürsün. Nefesine odaklan. Özgür ve hafif. Ve bugünkü çalışmamız da burada sona eriyor. Sizlere bir dahaki derse kadar mutlu, sağlıklı ve olabildiğince de keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum.